Efendim? Hmm. Bana gelecektin. Lakin ben köyde değilim. Neredeyim? Isparta'ya gittim. Beni gördün. Yok, benzetmişsindir. Boy olarak başka birisini görmüşsündür. Ha, benim arabayı gördün aşağı giderken. Benim arabadan da ilçede bile bir tane diyorsun. Evet. Doğru, haklısın. Ha, ben senden mi kaçıyorum? Yok abi, olur mu? Ben virüsten kaçıyorum. Kusura bakma.